Senin adını il tutan koyduydum. Bütün illeri birlikte tutacağız diyor. Ama şimdi fitne ehli birlik olmuş. Bizden elimizdekiler ister. Senin asil nalların nice küffarın toprağını ezecekti. Şimdi küffarla birlik olmuşlar bizim yurdumuzu ister. E bu pusadı boşuna taşırım. E de seni boşuna zırhlandırırım. Bu öyle kolay olmayacak. Kanla alınan yalnızca kanla verilir. Yalnızca bizim kanımız değil. Nice masumun kanıyla tehdit ederler. Oh, asla teslim olmayacağız. Asla teslim olmayacağız. Asla teslim olmayacağız. Asla. Peki ya korktuğumu düşündüklerinden ötürü mü teslimiyetten çekinirim? Yok, korkmaktan dahi korkmam. Varsın ne düşünürlerse düşünsünler. Eğer kabul etmezsem o vakit iki devletin arasında ezileceğiz. Kurduğumuz devlet düşü ebediyen yok olacak. Ama eğer hisarları verirsem onlara karşı hala hamlem olacak. Canını düşünenler çoktan döndüler. Bizim ardımızdakiler canından geçmişlerdir. Peki ya, ya teslimiyet? Ya teslimiyetten ötürü benim ardımdakiler, benim ardımdakilerin düşleri de kırılırsa o vakit ne olacak? Oh, düşün Osman, Osman, Osman. Ama düşünerek bulunmaz yerdeyiz. Oh, Ya Rabbi, Rabbi sen her şeyin sahibi Rabbim. Sen bu aciz kuluna yardım et. Önümüz ateş, ardımız sel. Ya Rabbi sen merhamet eyle. Sen her şeyi bilen, her şeyi görensin. Ya Rabbi sen bana bir yol göster. Sen bana bir yol göster. Amin.